Evet çocuklar.
Ben zehirli mantardan hoşlanmıyorum.
Zehirli mantardan zaten insan hoşlanmaz ki. ARAS gel. Bakalım mantar var mı şuralarda?
Zehirli mantar bana alerji yapıyor.
Zehirli mantar alerji mi yapıyor?
Bana.
<clears throat> ALMİRA. Kızım. Dur işte gördüm. Bak şurada ALMİRA gel. ARAS ARAS gel gel. Bak bak dur dur bir bakalım dur. Oo dur dur. Bunlar ne böyle? Zehirli mantarlar. Bunlar çok tehlikeli değil mi?
Hadi üstüne bakalım.
Allah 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 saldıralım. Zehirli mantarları yok ettik. Hepsi öldü mü? Tamam.
Şimdi başka zehirli mantarlara gidelim.
Operasyon. Operasyon başarılı.
Başka zehirli mantar bulalım mı?
Hadi arayalım. ARAS. ARAS.
Şimdi hemen gideceğim. Burada senin çok sevdiğin bir renk çiçek görmüştüm daha önce. Hadi gidelim. Mantarların en sevdiğin renk çiçek.
Hangi sevdiğim çiçek?
Bunlardan ya.
Şu zehir.
Var çünkü.
Bir dakika bir dakika bak buradan bir zehirli mantar görüyorum. Aşağı inelim bir gel. Bak kocaman görüyorum hem de gel.
Kocaman.
Evet. Çok kocaman ve vahşi bir mantar görüyorum. ARAS. ARAS. Bak yürü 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 yürü. Bak ta nereden gördük gel. Bak şu mantarı görüyor musunuz? Dur dur önce bir bakalım dur. Dur uf uf. Dur bekle bekle. Bakar mısın buna? Oo, kocaman. Bir dakika.
Kocaman.
Evet. Ateş. ARAS şurada bir tane daha. Uf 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 mantarlara bak. Dur bir dakika ALMİRA bir dakika bir bakalım. Bak şurada bir mantar var. Şurada var. Dur. Uf. Şurada var. Ateş mantarlara ateş.
Öldüler.
Evet.
Hadi şimdi gidelim başka zehirli mantarları da bulalım.
Mantarları yok ettik.
Başka zehirli mantarlar var mı?
Bakalım bir. ALMİRA gel.
Nerede görüyorsun babacığım?
Şurada olabilir.
Bak işte kimin sesi bu?
Var mı ALMİRA orada?
Bilmiyorum.
Bakayım göremiyorum ben.
Zehirli mantar.
ALMİRA baksana bir. Bir öpücük at bana. ARAS.
Şu zehirli mantar var.
ARAS bir öpücük atsana. Mantar bulunca bakarız gene tamam mı?
Aa bir köy.